Sevgili hemşerilerim, bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyor. Tarım Bakanı, yani İthalat Bakanı Plan Bütçe Komisyonu'nda bizim sorularımıza cevap veriyor. Tabii cevap verip vermediği konusunda hep şüphelerimiz var. Cevaplar verilmiyor. Cevaplar net verilmiyor. Biz şunları anlatmak istiyoruz. Her yıl yayınlanan destekleme tebliğinin iki bin yirmi bir yılı hala daha yayınlanmadığını söylüyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı bu konuda niye destekleme tebliğinin yayınlanmadığı konusunda bir açıklamada bulunmuyor? Bu hangi ürünü ne zaman, ne kadar alacağıyla ilgili. Çiftçi ekimlerini aslında bu bilgiler ışığında yapması gerekirken bizde her şey Allah'a emanet. Çiftçi ürünleriyle ilgili ne kadar destek primi alacağını bile bilmiyor. Bunu ürünlerinin ekilmesinden önce yayınlamak, destekleme primlerinin ne olacağını duyurmak gerekir. Bunu neden bakanlık zamanında yayınlamıyor anlamak mümkün değil. Bu bakanlığın büyük bir eksikliğidir. Bu yönetememek demektir. Bir planlama yok. Diğer bir konu gübre fiyatları. üç dört katına varıyor. Çiftçi artık gübre kullanmaktan kaçınıyor. Bu da hem üründe kaliteyi hem de miktarı düşürüyor. Zam zam zam. Şu anda buğday ekimleri yapılıyor. Ama yeterli gübre yok. Gübre alacak para da yok. iki bin iki yılından iki bin yirmi birin ortasına kadar çiftçinin borcu altmış iki kat arttı. Bankalara yüz kırk dokuz milyar lira, Tarım Kredi Kooperatifine on milyar lira ve serbest piyasaya olan borçlarla birlikte iki yüz milyar liraya aşan bir borcu var çiftçinin. iki bin iki yılında AK Parti iktidara geldiğinde çiftçinin borcu iki nokta dört milyar liraydı. Bu borçlar bakanlığın plansızlığından, üretim maliyetlerinin yükselmesinden ve yeterli desteğin verilmemesinden kaynaklanıyor. Gübrenin torbası geçen yıl iki yüz lirayken dört yüz yirmi liraya çıktı. Geçen yıl yüz yirmi lira olan üre gübre üç yüz seksen liraya çıktı. Suyun saati ise yetmiş lira oldu. Bu maliyetler gençleri de korkutuyor. Aydın'dan örnek vereyim. Aydın'da ziraat odalarına kayıtlı çiftçi sayısı yüz otuz bin civarında ama yaş ortalaması elli dokuza yükseldi. Gençler toprak üretiminden uzaklaşıyor. Çünkü yeterli destek yok. Artan maliyetler gençlerin daha işe girmeden gözünü korkutuyor. Böyle giderse beş on yıla kadar bırakın Aydın'ı, memlekette üretim yapacak çiftçi bulamayacağız. Bununla ilgili bir çalışma yapılması, üretimdeki maliyetin düşürülmesi, çiftçinin desteklenmesi gerekiyor. Çiftçi parasız kaldığı için hayvanlarını satmamalı. Ürettiği ürünü pazara sunmalı. Başka türlü ne kalkınma olur ne de samanda bile dışa bağımlı hale gelen ülkemiz bağımlılıktan kurtulur. Bildiğiniz üzere kuraklık nedeniyle ülkemiz birçok yerinde özellikle tarımsal sulamada üreticilerimiz oldukça zor bir dönem geçirdi.
Aydın'da farklı bir sorun yaşanmadı. Aydın'da valiliğin kısıtlı sulama programı ile birlikte çiftçilere sadece iki defa su verildi. Çiftçiler yaşanacak su sorununu öngörerek pamuk veya mısır üretimini bıraktı ve yaklaşık yüz bin dönümlük bir alana da daha az su isteyen buğday ekimine geçti. Bu çiftçinin ekonomik olarak kazancının yarı yarıya düşmesi anlamına geliyor. Aydın Ziraat Odaları Birliği'nin iki bin yirmi Kasım ayında Devlet Su İşleri'ne gönderdiği yazıda kuraklık geliyor, çiftçi zor durumda, tarımsal sulama için önlem alın demişti. Gelen cevapta ise gerekli görüldüğü halde planlanacaktır denilmişti. Nasıl bir gereklilik gerekiyor? Tüm tarlalar kurusun, ürünler zayi olsun, o zaman mı bir planlama yapılacak? Sulama sorununun çözülmesi gerekiyor. Tabii bu sadece sizin bakanlığınızla ilgili değil. Bir su ile ilgili diğer bakanlıklarla ilgili bir su politikası oluşturulması gerek. Zaman daralıyor. Çiftçi üretecek ve tarlaya sulayacak suyunu bulamıyor. Kuraklıktan daralıyor. Sayın Bakan, tarımı siyaset dışı tutalım. Tarım siyasete alet edilemeyecek kadar stratejiktir diyor. Sayın Bakan, çiftçimiz mağdurken, iktidar bizi görsün diye çanhıraş çabalarken siz gidip aspir ayçiçek tohumu ve ham yağ ithalatında gümrük vergisi yıl sonuna kadar sıfırlıyorsunuz. Tarım yalnızca o istemeye gelince mi stratejik bir hal alıyor? Kısaca Aydın'ın, İzmir'in, Manisa'nın, Balıkesir'in, Ege'nin zeytinyağı dururken Suriye'den zeytinyağı ithal ettiniz. Aydın'ın, Adana'nın, Urfa'nın pamuğu dururken Yunanistan'dan pamuk ithal ettiniz. Konya'nın, Ankara'nın, Urfa'nın buğdayı dururken Rusya'dan, Meksika'dan buğday ithal ettiniz. Bu durum bizi, bu ülkenin alın teriyle üretim yapan çiftçiyi çok rahatsız ediyor. Adeta bu ülkenin Tarım ve Orman Bakanı gibi değil, İthalat Bakanı konumundasınız. Bir de J E S konusu var. Sadece enerjinin konusu olarak J E S'i görmemek lazım. Çünkü J E S'ler tarımı ciddi şekilde olumsuz etkiliyor. Aydın'ın yüzde doksanlık alanı J E S alanı olarak lekelenmiş durumda. Jeotermal santraller Aydın'da otuz iki adet, Türkiye'nin yüzde altmışını kapsıyor. Aydın'da J E S'ler denetlenmiyor. Denetlenmeyen J E S'lerin yerden çıkan akışkanları toprağa bırakılması, reenjeksiyonun yapılmaması ve bacalarından çıkan hidrojen sülfür ve diğer gazlarla birlikte asit yağmurlarının oluşması nedeniyle Aydın'ın artık iklimi etkileniyor ve ürünleri etkileniyor. Bu çerçevede bu J E S'lerden çıkan akışkanların tarımsal sulamada kullanılan sulara, e, akıtılması ve onlardan da tarımsal sulamada bulunulması nedeniyle Aydın'da artık gıda emniyeti açısından da, gıda güvenliği açısından da, ürün güvenliği açısından da birçok sıkıntı yaşanıyor. Dünyada incir üretiminde birinci sırada olan ülkemizde üretimin yüzde sekseni Ege bölgesinde gerçekleşiyor. Ve incir tıpkı üzüm gibi bor toksisitesine en duyarlı meyveler arasında.
Jeotermal kaynaklardaki borun incire etkilerini belirlemek için yapılan araştırmalarda genel olarak jeotermal santralden uzaklaştıkça incir bahçelerindeki yapraklarda yer alan borun ve ağır metal içeriklerinin azaldığı gözlemleniyor. Jeotermal tesise altı yüz altı yüz elli metreye yakın mesafede bulunan incir bahçelerinde ise ağaç yaprakları kuru, incirlerde ağır metal oranları yüksek olarak belirleniyor. İncir ihraçla birlikte hem il ve hem ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Ancak Aydın'da Ilıcabaşı, İmamköy, Sultanhisar, Salavatlı, Germencik ve Ömerbeyli'de bulunan JES enerji tesisleri ve jeotermal kuyularının dışarı şarj ettikleri, reenjekte etmedikleri akışkanları ve atıkları havzanın, Aydın'ın tümünü kirlenmesine neden oluyor. JES akışkanları Menderes'e, su kaynaklarına ve Hıdırbeyli Göleti'nin sularına karışıyor. Tarımda kullanılan bu sular ne yazık ki ürünlerin kalitesini, ağaçların verimlerini düşürüyor. Aynı şey zeytin için de geçerli. Aydın zeytinyağı üretiminde birinci. Zeytin ağaçları kurumakta, zeytin verimi düşmekte. O nedenle Aydın'da denetlenmeyen JES'ler sadece enerji meselesini değil, havası ve suyunu, toprağını kirleten, tarımın kökünü kurutan bir felaket olarak halk tarafından anılıyor. Bakanlığın JES'lerin yoğun olduğu bölgelerde düzenli raporlamalar yapması, tarımı nasıl etkilediği verilerle ortaya koyması ve bakanlığın bununla ilgili bir yol haritası belirlemesi gerekiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, JES Komisyonu olarak beş ilde yapmış olduğumuz çalışmalarla bir rapor ortaya koyduk. Bu rapor açıkça JES'lerin havayı, suyu ve toprağı kirlettiğini ve bu konuda denetlenmediğini ortaya koyuyor. Artık Aydın'a E P T K olarak kesinlikle JES kuyu ruhsatı verilmemeli. Artık Aydın'da yeni JES'ler kurulmamalı. Artık Aydın'da JES'ler denetlenmeli. Bu konuda bakan olarak, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak toprağı koruma anlamında ne yapıyorsunuz? Bir çalışmanız var mı Sayın Bakan?